Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün Car Parking Multiplayer'de nasıl para kazanabileceğinizi öğreneceğiz. Eğer bu oyuna yeni başladıysanız doğru yerdesiniz. Hem eğlenebileceğiniz hem de oyunda kazanç sağlayabileceğiniz birçok farklı yöntem var. Bir görevleri tamamla. Oyun içinde verilen görevleri yerine getirerek hızlıca para kazanabilirsiniz. Bu görevler çeşitli park etme zorluklarını içerir ve başarıyla tamamladığınızda ödüller kazanırsınız. iki. Park etmek. Çevrimdışı modda park etme becerilerinizi geliştirmek, yeni araçlar satın almak ve haritayı keşfetmek için harika bir yoldur. Oyuncularla araba yarışı yap. Ardından multiplayer modunda diğer oyuncularla birlikte rekabet edebilir, yarışlara katılarak ödüller kazanabilirsiniz. dört. Araba al, sat da kazanç sağlayabilirsiniz. Yeni arabalar alıp onları geliştirerek satış yapabilir ve oyun içindeki servetinizi artırabilirsiniz. Ve işte bu kadar. Ee, artık Car Parking e, multiplayer'da para kazanma konusunda e, temel bilgilere sahipsiniz. Görevleri tamamlayarak, e, multiplayer modda rekabet ederek e, ve araba alım satımı yaparak hızla kazanç sağlayabilirsiniz. Eğer bu rehber faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni stratejiler, ipuçları ve daha fazlası için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, oyun keyfinin tadını çıkarın.